Vallahi işte böyle koşturmaya devam.
Evet, mutlu olduk sizleri ilçemizde gördüğümüz için gerçekten.
Ay, çok geldiniz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi güzel gidiyor, keyifli, gayet iyi. İşte ben yaklaşık 10 ay oldu, 10 aydır ilçedeyiz. İlçemizi öğrendik, tanıdık daha doğrusu öyle diyelim. Tam gaz güzel gidiyor. Evet, aynen orada başlamış.
İşte akabinde tabii siz de bir başka ilçeden mülhem, onlar Türkiye'deki organizasyonunu yapıyorlar.
Slow Food'la beraber başlamış. Seferihisar yapıyor.
Evet. Onlar aracılığıyla girmişsiniz ama çok memnun oldum. Turizm değeri açısından özellikle yeni oteller yapıldığı zaman, ki yapılacak Halfeti'ye yakın gelecekte, ben bunu bekliyorum.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir katma değer katar.
Mutlaka ya, özellikle uluslararası tanıtım açısından çok önemli. Çünkü işte geçtiğimiz hafta biz de toplantısına, genel kuruluna katıldık.
Hı hı.
Orada işte Kore'den mesela çok ciddi bir katılım var. 12 tane şehir varmış Kore'den.
Hı hı.
Biliyorsunuz Koreliler ekoturizmi çok seviyorlar. Özellikle Halfeti gibi yerlere çok ciddi ilgi gösteriyorlar. Bundan dolayı Güney Kore'de, özellikle Japonya'da, yani Uzak Doğu'daki tanıtım için çok önemli bir etiket olduğunu düşünüyoruz bu Slow City'nin.
Şunu koyma.
Tabii eksikler var. Onları tamamlamak lazım.
Buraya bak.
Ancak çok güzel, gerçekten çok keyifli. Halfeti'yi çok sevdiler. Biz de işte yöresel mutfağımızı tanıttık orada.
Hı hı.
Oradaki burada yapılan çalışmalardan bahsettik. İlçemizi tanıttık görsel olarak. Gayet güzel, keyifli bir şey oldu. Toplantı oldu. Genelde aslında belediyeler temsil ediyor şeyi, ilçeleri.
Hı hı.
Yani kaymakamlıklar, valilikler temsil etmiyor. Ancak burada biz de destek olmaya çalışıyoruz açıkçası. Süreci biz takip ediyoruz kaymakamlık olarak.
Hı hı.
Şimdi bundan sonraki süreç biraz da görünürlük kısmı. İşte slow food pazarı gibi onların istediği bir takım şeyler var.
Tabii tabii, onların olması lazım ve slow food restoranlarınızın olması lazım.
Tabii yöresel aslında bu konsepte aşağısı çok uygun. Yani aşağıda bizim fast food hiç yok. Yani tost yapan bir yer bile bildiğim, yani gördüğümüz kadarıyla yok.
Ona izin vermemek lazım.
Yani tamamen yok. Zaten müsaade etmeyeceğiz Sayın Vekilim.
Evet.
Yani orada işte slow food pazarımızı da hazırlayacağız. Özellikle hafta sonları çok ciddi bir ziyaretçi trafiği var. Slow food pazarıyla yöresel işte değerlerimizi, şimdi ben Seferihisar'da gördüm mesela.
Hı hı.
Seferihisar Sığacık'ta slow food pazarını gezdik. Orada ev yapımı baklavalar, börekler, çörekler yapılmış. İşte incik boncuklar yapılmış. Oraya özgü bir takım değerleri, işte zeytinyağları vesaire.
Çok sağ olun. Bundan biraz
Annelerimiz satıyorlar orada. Yani mesela çok güzel de bir onlar için gelir kaynağı oluşmuş.
Tabii. Teşekkür ederim.
Bunu inşallah burada da düşünüyoruz. Hatta köylerimizden artık annelerimizi getirip hafta sonları belki onların bu pazarda hani ürünlerini satmalarını sağlayacağız.
İnşallah.
İşte bu Ekim ayında Türkiye buluşmasını gerçekleştiriyoruz Sayın Vekilim. Yani Türkiye'deki bütün üyeler Halfeti'de bir araya gelecekler.
Caminin taşınması işinde ne aşamadayız?
Şimdi caminin taşınması yok. Yani cami olduğu yerde. Sayın Vekilim, kaymakamlık şahsı sağlıklı olur. Bu devlete uygun bir yapı.